Kopkoyu bir tondan bastırarak başladım. Başlayıp yavaşça aşağıya doğru ineceğim. Elimi açarak. Elimi kağıttan vurgumu hafifçe azaltıyorum. Sonra geri dönüp tekrar düzeltiyorum. Bak görüyor musun? Burada buna pasajlar diyoruz. Pasaj geçiş demek. Ton geçişleri, ton pasajları. Bak, burada önemli olan ne biliyor musun? Geçişlerin çok değerli olması, çok yavaşça geçmesi. Yavaş yavaş geçmen lazım aşağıya. Hızlanmak, yani daha doğrusu çok net ve hızlı bir şekilde geçmek doğru değil. Kontrol ede ede. O yüzden geriye dönüyorum sürekli. Yoksa niye geri döneyim? Aşağı devam ederdim. Biraz daha geri dönüp bütün tonları dikkat ederek açık içinde açıklarıma geliyorum.